Herkese merhabalar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Yalı Çapkını'nda muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Kimler Yalı Çapkını dizisi hiç bitmesin isteyenler öncelikle videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Seyran ile Ferit arasında yaşananlar bizleri ekranları kilitlemeyi başardı. Biliyorsunuz Akın tarafından kaçırılan Seyran adeta kötü şartlarda ve işkence dolu günleri geçirdi. Adeta ondan sonra kurtuluşu önümüzdeki haftalarda Ferit'le buluşması adeta duygusal anlara neden olacak ve hastanede de hamile olduğunu öğrenecek olan Seyran ve Ferit'i mutlu dolu anlar bekliyor olacak diyebiliriz. Kimler dediğim gibi Seyran ve Ferit mutlu olsun isteyenler videoyu beğenim, sayımızı gösterelim. Yalı Çapkını dizisi hakkında da fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Artık Akın'ın sonu gelsin isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Dizimizle ilgili detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.